Tadı Nasıl kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine yollardayız. Benzin almaya girdim. Yeni bir ürün gördüm. Ambalajı çok mükemmel. Kesinlikle reklam değildir. Zaten bana kim niye reklam versin? Nestle ezmeli çikolata çıkartmış. Rengine bakar mısınız? Harika gözüküyor. Ezmeyi ben çok severim. Çok pahalı bir baklava türüdür. Fıstıklıdır abi, çok güzeldir. Çikolatayı görünce dayanamadım. Biliyorsunuz yeni ürünleri alıyorum, tadına bakıyorum. Böyle bir kanalımız var. Takip ederseniz sevinirim. Hemen açıyorum rengini, gramını vesairesini göstereyim. Benzin istasyonunda yüz lira bu arada arkadaşlar. Pahalı olduğunu biliyorum. Ezme zaten pahalı oluyor. Damak da zaten normal, zaten bir kare çikolatalar altmış yetmiş lira oldu. Ezme de yüz lira. Bir de benzin istasyonu olunca yüz lira normal geldi. Denemek için zaten sürekli almıyorum. Denemek için hemen aldım. Açıyorum, tadına bakıyorum. Görüntü bu şekilde. Yeşil yeşil. Hemen gömüyoruz, bakalım nasıl bir şeymiş. Kokusu, tadı, lezzeti. Sizi yani şöyle söyleyeyim, İstanbul Avrupa yakasından alıyor, Anadolu yakasına götürüyor. Öyle bir lezzet yani. <laughs> Öyle, öyle söyleyeyim. Her güzel şey olduğu gibi bu da tabii fiyatı bu şekilde harika, güzel bir ürün ortaya çıkmış. Tebrik ediyorum kendilerini. Başka videolarda görüşmek üzere. En azından bir like butonuna basarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.